Sponsorum olan Kabasakal üzerinden Knight Online ve birçok kategorideki oyunlardan güvenli bir şekilde alışveriş yapabilirsiniz. Bana destek olmak için aşağıda bulunan referans numarası ile kayıt olabilir, bana destek olabilirsiniz. İyi seyirler.
Gel şunun altına atak ver. Nereden vuruyorum ben?
Ananı aynı
Aynen ekranı istediğim.
Olay budur ya.
Oğlum. Oğlum bu ne bal lan? Yayında çıktı bir de ananı avradını.
T K Tolos bende, T K Tolos bende.
Al kalı.
Kal al kanka, kal al kal.
T K'ya değil Talos'a başla.
Lan ben T K'yı vurdum.
Oha oha.
Tamam bir tane.
Yürü direkt.
Adam burada, adam burada.
Vur bastım bas önüne, vur önüne, vur seri vur, vur önüne, vur. Vur. Vur kankam. Kaldır burayı, Z'ye dön, Z'ye dön.
Şamar, şamar.
Şerefsizler ama var harbi iyi tutmuşlar ha.
Ya yılan gibi gördük ya.
Evet, D K S taksaydınız var ya.
D K S taktım zaten.
D K S takılıydı.
Al at at, Olsan kalat, bas bile bas sekseni. Hadi Lilo. Sen bas direkt, sen bas direkt. Hazır. Koş, Oğuzhan hazır, Oğuzhan uç torlu vur. Oğuzhan uç kankam. Bas hemen oraya Z'ye dön, Z'ye dön, Z'ye dön. Vur Z'den, Z'den vur, Z'den vur. Kapıdan adam çıkartma. Kal kapıda. Önüne geri gelsene, geri gel. Varıyorlar, geri gel.
Çek çek iki. Bir hadi hadi lan. Bir çek manayı çek. Çek manayı bas. Bas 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 lan bas. Kaldır kaldır kaldır. Vur kırk beşe kadar vur. Vur çift kırk beş vur. Vur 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 çift kırk beş vur. Tamam stopla gel geri. Yürü şimdi yürü şimdi yürü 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 bomba oldu.
Allah aşkına
Malisto Malisto Malisto.
Kanka. Balyoz balyoz balyoz. Oh diyorum size.
Adama vurdum. Hasara bak. Ona beş bin iki yüz on sekiz vurdum o balyoza.
Şöyle YouTube kanalı linkini de attık. Hatta ilk videomuzu bile attık. Ah be kankam kötü oldu. Oo oo oo. Bu ne lan? Şu bir. Şu iki. Şu üç. Gel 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 oğlum, burada efsane P K var. Aa, fail verme. Şu dört. Devam ki. Çek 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 kankam çek. Hadi let's go P K. İllüzyon falan atıyorlar oğlum, ne oluyor? Buraya benim yardım lazım. Neyse bir şey olmaz, böyle de yaparız.
Şuna bir elli dört. Çektiği yerde ölür mü? Ölmedi be. Ah. Kankam sen öldün ki. Yani senin kaçını yok. Şu beş. Hadi bakalım devam ki. Oo, bizim mage'i düşürdüler. Hemen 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 kalk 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 kalk. Şu altı.
Aha mermerciye. dokuz Raptorlu mermerciyi so sol kanattan bindirme yapıyor ve full E P kesiyoruz mermerciyi. Buraya yazın bunu. Demedi demeyin sonra bak chat. dokuz Raptor değil mi?
No T P var değil mi?
He?
Kesme kesme kesme.
kesme, Kesme, bir canda kalsın, bir canda kalsın, bırak. Ç çıkar yumruk at, çıkar yumruk at. Silahları çıkar. Bu bak raconu budur. Bunun raconu budur arkadaşlar. Al araya kardeş, şuraya çıkamayacak şekilde.
<laughs> Üstüne çıkar. Hadi kanka.
Çıkardı ya üstüne çocuk.
Kesmem ki.
Ben bir tane staff'la R atayım şöyle.
Atma atma lan ölecek.
Yok otuz demek falan.
Adam kesecek şimdi.
Peter Bozar keserse çaldım.
Yok yok.
Burak.
Benim abi ne diyor? Kimse, kimden öğrendin bu lafları falan?
Geç önümden.
Alihan parti kabul edersin.
Aşk bir sebepten.
Alihan.
Aşk. <laughs> Neydi lan aşk, neydi lan? Bir sebepten.
Dünyama.
Gel gir dünya. Ma.
Yok değil. Çok, çok seriden.
İyi girdim lan.
Çok seriden şey
O kadar kötü değil lan amına.
Hay.
Tamam kapat kapat tamam, yayını kapat direkt kapat.
Uzat. Stafflayarak devam et.
Ben sağ oldu.
Dümdüz önüme yürü sen. Sağına bakma, önüme yetmiş altmış vur şimdi. Vur direkt yetmiş altmış vur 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 Vur, vur çok iyi lan, çok iyi gitti Price'ı vur.
Aldım. Aldım. Aldım onu.
Gördün mü? Burayı klip alın arkadaş.
Vur vur tam bırak bırak adamları, vur vur kale düşüyor, vur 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 kale vur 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 vur. Vur vur çek.
Bizde.
Çek çek çifle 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 çifle. Orta kapıya hazır. Vur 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 vur.
Vur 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 vur
vur vur. Vur.
Abo.
Tamam. Hemen yürü. Tam tam tam.
Ne yaptınız lan?
Sakin ol, sakin ol.
S C at
Gel ön tarafa. S C at, S C at, tam S C at, S C at.
Attım ben bir tane.
S C at, bravo.
O neydi lan?
Diğer kapıya da vururduk.
Aynen. Hemen gel.
Kimsenin haberi yok. E S C
Aynen. Ay.
Akıyor bu akşam maşallah.
Bunlar nasıl mod isimleri? Kimi Fatih, kimi Çağlar, kimisi Kerim.
Sen tam bir şerefsizsin biliyor musun? <clears throat> Sen var ya. Bak ben bu kadar karaktersiz bir insan görmedim ya. Bak Fatih Portakallık yaptıracak bana şimdi. Oğlum bak amip amip şeyler yapma, ağzına tükürdüğüm. Bak okumam bir daha donatelerini ha. Terbiyesizlik yapma. Terbiyesiz adam. <clears throat>
Tamamen iki yüz I Q taktiği ya. Bak guardlara bastık, adamlar bizi seçemiyor. Anca alan Nova atır, o da biles. Ananı sikeyim.
Bilesli öldük sekize sekiz kanka.
Bende biles yok muydu lan?
Bende basalıydı, ben öldüm amına.
Bizde vardı, yine öldük.
O değil de bu, bu nasıl oldu ya?
Tamam arkandaki kant var bak, kant kant ufalmış. Koş. Şim. De patla, sağlam vur, sağlam vur. Arkan saplı da saplı da rahat, rahat ol. En solda ufalmış Grandmaster'e dön. Pat. Patla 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 patla. Türk Torment'i de geldi. Çok güzelsin. Klan başkanı Kanzay gol. Ben ben, ben de ben Çok güzel tepe.
Hop. Ne oluyor?
Çok güzel tepe. Arkada Kuryana koşsana, Kuryana koş. Bekle şim. De patla D B malisi. Patla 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 patla. Aldım. Tamam bırak onu, bırak Kuryana. En soldaki doşine koş. Bekle tor düşü gibi. Pat. Patla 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 patla. Yıktın onu, yıktın onu da yıktın onu da yıktın. Arkana bir saptakin attım. Arkandan gelen yamak koluna dön.
Sinirlerim bozuldu amına koyayım.
Patla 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 patla. Rok aldım onu, rok aldım onu.
Rushladı beni.
Naşıla koş, Naşıla koş arkanda arkanda. Şim.
Ali yüz seksen iki sikerim belanı.
Patla, Patla patla patla. Arkasına tormentini attım.
Troll yapma,
Aygol bir on aldım. Burak ölme, Burak ölme, Burak ölme. Burak'ın arkasından gelen kanza dön. Koş. Şim. Süperli patla. Tek yiyecek, tek yiyecek. Kurtulamaz, kurtulamaz. Bir tane daha vur, bir tane daha vur. Arkandan gelen yama koluna dön. Aynı anda patla. Dön yama koluna patlama liste. Patla yama koluna. Pat.
I've got a premonition, I'm dreaming you and I. All my darkest fears are coming outside. We got a million races, we got this melody.